Mêvanên hêja ser seran ser çavan xêr hatin. Dîsa îro roja çarşembê em bernama xwe bi we re dîsa par bînin. Sevgili okurlar ve dinleyiciler, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Doktor Şivan Sait Elçi öldürülmesiyle ilgili yazılmış olan bir kitabı değerlendireceğiz. Ancak bugün aynı zamanda rahmetli abimin doğum günü. Yıllarca ben bunu internet sitelerinde her abimin doğum gününde bugün abiler günü diye anons ettik. Bugün de sizinle tekrar abimin doğum gününü beraber kutlayacağız. Nevzat Sağnıç Trajedisi adı altında bir kitap hazırladı. Çok önemli bilgiler, belgeler veren bir kitap.
Arkadaşlar, bundan yıllar önce Selim Çürükkaya'nın Apo'nun ayetlerini okurken şöyle demiştim. Bu kitabın binde biri bile doğru olursa vahşettir demiştim. Aynı şekilde Selahattin Ali Arık'ın bu kitabını okurken binde biri bile doğruysa, ki hepsi doğru bana göre, çünkü belgelere dayalı olarak söylemiş, yazmış. Doğruysa bile bir faciadır. 71 yılında işlenen bu cinayetler, ki öncesi de var, onlara da birazdan değineceğim. İşlenen bu cinayetler günümüzde hala çözülmüş değil. Çözülmediği gibi hala bu iki değerli Kürt yurtseverinin mezarının nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Bu da bir ayıptır. Bu ayıp bize ait değil. Onu öldürenlerin ayıbıdır. <clears throat> Neden bize bu iki şahsın, iki yurtseverin mezarlarının yerini söylemiyorlar? Üzerlerinde bir Fatiha okuyamıyoruz. Yani bu kadar sömürgecilerimizden dedelerimizin mezarlarını isterken Güneyde katledilmiş bu iki insanın mezarını Güney hükümeti bize yerini söylemiyor. Bu da Güney hükümetinin ayıbı olarak dursun. Arkadaşlar, Sait Elçi bu kitabı okurken tabii eleştirel gözle bakıyoruz kitaba. Bu kitapta Şivan çok net bir şekilde anlatılırken makaleleriyle, yaşam tarzıyla, yaşamıyla, doktorluğuyla, sürgünlüğüyle, hapisliğiyle, firarlığıyla anlatılırken en azından Sait Elçi'ye ayıp olmasın diye onun da kısaca bir hayat öyküsünü anlatması gerekirdi Selahattin Ali Arık. Ama Sait Elçi ile ilgili biz bu kitapta hiçbir bilgiye ulaşamıyoruz ölümünün dışında. Peki arkadaşlar, yine bu kitapta birçok tanığa, birçok kişiye başvurulmuş, birçok belgeye başvurulmuş. Ancak hiçbir zaman Hiçbir araştırmacı ya bu ailenin çocukları hala yaşıyor, eşi yaşıyor, çocukları yaşıyor, kardeşleri yaşıyor. Bunlara bir danışalım, bunlarla da bir görüşünü alalım. Ne oldu, o dönem neler yaşandı, onlara neler yansıdı? Kimse bu konuda bu Sait Kırmızıtoprak'ın ve Sait Elçi'nin ailelerine danışmadı. Görüşlerine başvurmadı. Bu yanıyla bu kitap bu eksikliği giderememiş tekrar. Tabii bu olaylar yaşandığı zaman 10-11 yaşındayım. Hayal meyal Sait Kırmızıtoprak, Sait Elçi'yi hatırlar durumdayım. Böyle rüya gibi. Fakat ailemizin içerisinde sürekli konuşulduğu için bu iki isme sürekli aşina birisiyim. Hatta çok ilginçtir. Sait Kırmızıtoprak, Sait Elçi'nin ölümünden sonra KDP yönetimi babam hakkında, Fakı Hüseyin Sağnıç hakkında da ölüm kararı alır. Ölüm kararını Fakı Hüseyin'e bizzat Korya tarafından bildirilir. Daha sonra ne hikmetse babam hakkındaki ölüm kararı kaldırılır. Hiç unutmam, bir anımı paylaşmak istiyorum. Sait Elçi'nin, Sait Kırmızıtoprak'ın öldürülme haberi bize geldiğinde babam çok üzülmüştü. Babam ağlayan birisi değildi. Bahçemizde bir odunluk vardı. Babam o odunluğa gider. Hüngür hüngür ağladı. Biz anladık ki korkunç bir şey olmuş. Çünkü ağlamayan babamız ağlamaya başlamıştı. Ve şöyle demişti. Sol gözümüzü kaybettik, sağ gözümüzü kaybetmeyelim. Maalesef sağ gözümüzü de Sait Kırmızıtoprak, sol gözümüzde Sait Kırmızıtoprak'ın öldürülmesiyle de kaybetmiş olduk. Sait Kırmızıtoprak kurtarılabilirdi. Bence kurtarılabilirdi. O dönemin KDP'li sorumlular bu cinayetin işlenmemesi için hiçbir şey yapmadıkları gibi aynı zamanda birçok belge, bilgi ve dilekçeler yazdılar. İmzalar topladılar Sait Kırmızıtoprak'ın öldürülmesi için. Bu konuda uzman değilim. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ancak bu iki Said'in öldürülmesi trajedidir. Hani Marx der ya, tarih tekerrürden ibarettir. Bir trajedi, bir de komedi.
Eğer Marx Kürdistan'da yaşamış olsaydı, Kürdistan'da hiçbir şey komedi olarak yaşanmadığını, hep trajedi olarak tekerrür ettiğini bize söylerdi. Evet, trajediler yaşadık. Arkadaşlar, bazı notlar aldık. Kırmızıtoprak çok yönlü bir insandır. Kitaplarda, bu kitaptan anladığımız kadarıyla birçok makaleler yazar. Türk solu mantalitesine sahip birisidir. Uzun süre Türk solu mantalitesiyle yazılar yazar. Musa Anter'le bu konuda atışmaları olur. Fakat sonradan babamın önerisi üzerine, Fakir Hüseyin Sağnıç'ın önerisi üzerine Marksist klasikleri Fransızca asıl metinlerden okuyarak Marksizmin Türk solunu anlattığı gibi olmadığını öğrenip Kürtlüğe doğru bir yönelişini görürüz. Hatta o kadar yetenekli bir şahsiyettir ki Sait Kırmızıtoprak, Kürtçeyi çok kısa sürede öğrendiği gibi Suranice'yi, Kürtçeyi çok güzel öğrendiği gibi aynı zamanda kısa bir sürede Kürt diliyle ilgili kitap bile yazar. Arkadaşlar, yazarımız birçok yazarın kaynaklarına başvurmuş. Bunlardan işte Musa Anter, Canip Yıldırım var. Ki Musa Anter'le Canip Yıldırım'ın anıları çok böyle kıymeti harbiyesi olmayan anılardır. Herkesin itiraz ettiği anılardır. Ama bunun yanında birçok değerli insanların da şöyle isimlerine bakmak istiyorum. Necmettin Büyükkaya, Şakir Epözdemir, Mesut Berzani, Nazmi Balkaş, Mahrat Reizaday, Mela Hamdi, Kemal Burkay, birçok yazara başvurur. Arkadaşlar, bilen bilmeyen bu konuda konuşuyor. Bilen bilmeyen gerçekten konuşuyor. Sanki bu konuyu konuşmak onlara artı getirecek gibi, duyumlarını gerçekmiş gibi bize yansıtmaya çalışıyor. Arkadaşlar, çok net bir şekilde söylüyorum. Bu olayın bilenler bugüne kadar açıklamadılar.
Faydası yok dediler, açıklamadılar. Zamanı değil dediler, açıklamadılar. Yeri değil dediler, açıklamadılar. Birçoğu bu olayı bilenler birçoğu bunu, bu sırrın mezarlarına götürdüler. Tabii arkadaşlar, bunlar anlatmayınca bizim gibiler yorum yapmaya başladılar. Yorumlarımızda doğru görmeye başladık. Bu kitapta sadece Sait Elçi Şivan'ın öldürülme olayını anlatmaz. Arka perdeden anlatmaz. Süleyman Moni'nin cinayetini de anlatır. 12-13 tane komünistin nasıl öldürüldüğünü anlatır. Çok daha acı bir olay var. Size bunu söylemek istiyorum. Kitapta gerçekten insanı böyle duygulandıran, ya bu da olmaz dedirten, bu da olmaz dedirten. Sayfa 316'da İKDP'li Ahmet Fakih'in öldürülmesi. Ya tabii okurlarımızdan ricamız bu kitabı gerçekten çok iyi bir şekilde okumaları. Çok değerli bilgiler var. Yani böyle insanı çıldırtacak düzeyde. Ya bunlar da yaşandı mı bizde gerçekten dedirten şeyler. Dolayısıyla arkadaşlar 15 Mayıs 1968'de öldürülen İKTB'li Ahmet Fakih'in de burada saygıyla anıyorum. Yine sayfa 346'da İKDP'li Sadık İncirli'nin öldürülmesi ayrı bir trajedi. Kitapta sonuçta bize şunu söyler. Berzani Hareketi'nin bu işte birinci derecede faili olduğunu söyler. Belgelerle de ispatlar bunu. Mesut Berzani'nin yazdığı Berzani kitabında bu konuda sadece yarım sayfalık bir bilgi var. Bunun dışında bir bilgi yok. Vermiyor. Vermesi lazım. Çünkü o dönem Glala'da Mesut Berzani'nin ve İdris Berzani'nin egemenliğindedir. Kontrolündedir. Bunlar çok iyi bilmelerine rağmen bu konuda açıklama yapmıyorlar. Derler ki işte Berzani'nin, Büyük Berzani'nin, Mela Mustafa Berzani'nin saygıyla önünde eğiliyorum. Türkiye hükümetiyle İran hükümetiyle bozuşmamak adına birçok komünisti, birçok devrimciyi öldürtmüş. Bu da bunun bir devamı olan Sait Kırmızıtoprak, Sait Elçi bir komplo sonucu öldürülmesidir. Şimdi <clears throat> şurada bazı notlar almışız arkadaşlar. Konumuz kitap ama Hasan Coni'nin bir paragrafını okumak istiyorum. Doktor Şivan, Süleyman Moni ve arkadaşlarının katledilişleri olayı anti-komünist soğuk savaş çerçevesinde Kürt sosyalistlerinin ehlileştirilmesi operasyonlarının bir parçası ve emperyalist yani dünya düzenicilerinin ulusal kurtuluş sosyalist önderliklere karşı güttüğü politikayı gün yüzüne çıkarmak için önemlidir. Yani o dönem arkadan esen bir sol rüzgar var. Bu sol rüzgara kapılan Sait Kırmızıtoprak var, Süleyman Moni var, İKDP'nin İran Kürdistan Demokrat Partisi yöneticileri var. Bunların öldürülme olayı Türkiye, Amerika gibi güçler tarafından olduğunu bize anlatır. Kitabın birçok yerinde hala bu konunun açıklanmasında yarar yok denilir. Tabii ben az önce söyledim. Bu konunun açıklanması, bilinmesi gerektiğine inanıyorum. Burada bir senaryodan bahseder Diyar Nezan. Senaryo şudur. Senaryoya göre Sait Elçi'nin ailesi Doktor Şivan'ın öldürülmesini talep ediyor diye sunulması gerekiyordu. Yani sanki Sait Elçi'nin ailesi Doktor Şivan'ın öldürülmesini istiyormuş gibi bir talepte bulunulur. Bu nedenle Mustafa, Nüzhet, Cemil Paşa, Sait Elçi'ye akraba olarak lanse edilir. Ki yok, bu Mustafa Nüzhet, Cemil Paşa, Sait Elçi'nin hiçbir akrabalığı yoktur. Yazar diyor ki Şakir bunu yalanlaması hazırlanan planı bozmaya yönelik olduğunu komutanın tepkisine neden olur. Tabii Şakir'in anıları bu konuda çok değişken olduğu için ciddiye alınır mı alınmaz mı bilemiyorum ama çok değişken bir açıklamaları var. Birbirini tutmayan açıklamalar var. Bir gün Şakir Epözdemir'le Fakı Hüseyin'i bir araya geldiklerinde bu konuyu açtım. Fakı Hüseyin Sait Şakir Epözdemir'e şunu söylemişti. Sait Elçi Zaho'da ne işi var? İsa Suvar'dan korkardı, çekinirdi, gitmezdi o bölgeye. Niye gitti? Bunun bir açıklamasını getirirseniz gerisini ben hallederim. Şakir buna cevap veremedi. Ben de sormuştum Şakir Epözdemir'e. Şivan kurtarılamaz mıydı? Tamam, Sait Elçi'yi kaybetmişiz. Şivan kurtarılamaz mıydı? Hiç unutmam, tanıklarım da var. Gözleri kan çanağına bürünerek, çok sinirli, benim genel sekreterimi öldürteni nasıl affettirecektik? Evet, o dönemin KDP'lileri intikam duygularıyla Sait Kırmızıtoprak'ı, Doktor Şivan'ı öldürürler. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Gerçekten Doktor iki Sait arasında tarafsız olmaya çalışıyorum. Annemin söylediği gibi Kürdistan'ın iki tane direği vardı. Bu iki direği de biz bir komplo sonucu kaybettik. Saime yenge Sait Elçi'nin eşine sorulduğunda Sait Elçi'nin eşi şöyle söyler. Sait Kırmızıtoprak'ın Sait Elçi'yi öldürebileceğine asla inanmıyorum. Çünkü birbirlerini kardeşleri gibi severlerdi. Evet, hiçbirimiz gerçekten Sait Kırmızıtoprak'ın Sait Elçi'yi öldürdüğüne inanmıyoruz. Bu bir dünya düzenini, yeni bir dünya düzenine komplosuna kurban gittiler. Bunda suçlular belki tetikçiler olarak karşımıza çıkar. İşte kitapta Dervişi Sadu'nun ajan olduğunu söyler. Rahmetli öldü. Bu kitap yazıldığında hala yaşıyordu. Belki cevap verebilirdi ki verdi mi bilmiyorum. Öyle bir doyumum yok. Sait Kırmızıtoprak yeni bir KDP'nin kurulmasının gerekçesinin altında da şunu söyler. TKDP'nin içerisinde birçok ajan var. Dolayısıyla yeni bir parti kurmamız gerektiğine inanıyoruz der. Arkadaşlar, kitabımız çok çok önemli. Çok değerli. Kanayan, kabuk tutmuş yarayı kanatmak istemezdim. Ama günümüzde bu konuda o kadar çok spekülasyonlar, o kadar çok laflar dolaşınca bu konunun gündeme gelmesi elzemdir, tartışılmalıdır. Özellikle de bu iki şahsiyetin mezarını, yerini bizlere söylemeleri gerekir.
Bu konuda bilgisi olanlar, gerçekten bilgisi olanlar açıklama yapmak zorundalar. Şeyh Said'in mezarını arıyoruz. Kimden arıyoruz? Fail belli, faillerinden istiyoruz mezarını. Peki bu iki Said'in mezarını yerini kimden isteyeceğiz? Şimdiki Güney hükümetinden isteyeceğiz. Ve bunu bize vermeleri gerekiyor. Tanıklar yani şuna benzer. 5-10 tane köre, 5-10 tane gözünü kapatın insanın, fili gösterir. Kuyruğunu tutan bunu yılana benzetir. Hortumunu tutan su peze benzetir. Bu iki Said olayında da gerçekten herkes kör. Kim olaya nereden müdahil olmuşsa o kadarını biliyor. Ondan fazlasını bilmiyor. Bir adım ilerisini bilmiyor. Bilmediği için de bilmemek de ona göre de ayıp, çünkü bunlar büyük abilerimiz, bilmeleri gerekiyor. Ya arkadaşlar bilmek zorunda değilsiniz. Bildiğiniz kadarını anlatın. Sanki olayı baştan sona kadar biliyorlarmış gibi anlatmaya çalışırlar. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Bildiğiniz kadarıyla anlatmanız gerekiyordu. Ama tanıklar maalesef bilgilerini bize aktarmıyorlar. Yazar Berzani hareketini zan altında bırakacak birçok belge sunar. Buna karşı bir cevap alınmaz. Ya bu kitap arkadaşlar yani yeni basılan bir kitap da değil. Bakın ben size tarihini söyleyeyim. 2011 yılında basılmış Peri Yayınları'nda. Sağ olsun Ahmet abi, Ahmet Ünal gerçekten Kürt basınına, Kürt yayıncılık dünyasına emek vermiş, ciddi kitaplar kazandırmış. Karton kapak 518 sayfa. Bu kitap edinilmeli, okunulmalı. Dolayısıyla da arkadaşlar çok ayrıntılı bir şekilde Berzani Hareketi'nin İKDP'ye, yeni kurulan KDP'ye, Türkiye'de kurulan KDP'lere karşı nasıl hunharca davrandığını bize göstermiş olacak. Belki bana kızacaksınız ama arkadaşlar gerçekleri konuşmak, gerçekleri dile getirmek, kirli çamaşırlarımızı saklamanın da artık zamanı değil. Bizler Kirli çamaşırlarımız varsa artık onları da önümüze sermek gerekiyor. Arkadaşlar, bu akşamki yayınımıza Nevzat abimin doğum gününü kutlayarak başlamıştım. Tekrar size Nevzat abimin doğum gününü istinaden devrimci Doğu <coughs> mitingleri de yapmış olduğu konuşmayı size dinleterek veda etmek istiyorum. Gelecek hafta tekrar bir başka kitapta buluşmak üzere. Hoşça kalın. Reji Nevzat abimle ilgili klibi verirse sevineceğim.
Batman'dan gelmiş 11 yaşındaki Nevzat Sağnıç'ı takdim ediyorum.
Ben Deniz, 11 yaşında Nevzat Sağnıç. Hepinizi hürmetle selamlarım. Batman'dan sizlere selam ve sevgiler getirdim. Huzurunuzda bulunuşum bana verdiği sevgiyi dilimle anlatamam. Abiler, burada müsaadeniz olursa dertlerimi sizlere anlatacağım. Ben bir Kürt anne ve Kürt babadan dünyaya gelmişim. Bu bir suç mudur? Değilse neden ana dilim Türkçe olduğu halde Türkçe konuşamıyorum, yazamıyorum ve okuyamıyorum? Bu dertlerimi sizlere değil, ya kimlere anlatacağım? Radyo ihtiyaclarımı benim ana dilim olan Türkçe ile neşriyat yapan Erivan ve İran radyolarından temin ediyorum. Vatandaşlık bu mudur? Benim yegane arzu ve isteğim Türkiye'de bir Türkçe yayın yapan radyonun açılmasıdır. Aynı zamanda kendi dilimle okuyup yazmak hakkı bana verilmelidir. Bu benim en tabii hakkımdır. Bu hakkı aramakta siz abilerime düşer. Bir de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da okullar yetersizdir. Bunu yeterli bir hale getirmek bizim de bilgiden yana nasip almanın zamanı gelmiştir. Bu da ancak siz abiler sağa sola kaymadan el birliğiyle çalışırsanız olur. Şimdiye kadar biz okul istiyorduk. Bize jandarma diktiği ve komando birliği gönderildi. Kahrolsun bu zihniyete ve kahrolsun bize insanlık hakkını tanımayana ve kahrolsun bize, biz bu güzel haklarımızı isteyince abilerimi hapis edip ve sürgüne gönderenlere. Sizleri el birliğiyle bu dertlerime davet ederek hürmetle huzurunuzdan ayrılıyorum.
Teşekkür ederim.